Kaç saat daha dayanabilirsin sence?
Tahmininden çok daha fazla.
Öyle mi? Rahatsız olmuş gibi görünüyorsun.
Hayır. Ne istiyorsun benden?
Senden bir takım cevaplar istedim. Gereken süreyi de verdim. Ama sen dinlemedin. Epey inatçı bir kardeşimizsin.
Sen de öylesin, sen de öylesin. Ne yazık ki sorduğun soruların hepsini unuttum. Malum benim gündemim biraz yoğun.
Bak Savaş. Bak ben Ömer'in oğluyum, intikam almaya geldim hikayelerini yemem ben. O savcı için kim gönderdi seni? Türellerle bir bağlantın var mı? Bunları paşa paşa anlatacaksın. Tamam mı?
Anlatmayacağım.
Sen bilirsin.
Seni ilk gördüğüm anda öldürmeliydim. Daha ilk gördüğüm anda. Bana çocukluğumu hatırlatıyorsun Maraşlı. Bana bunu en son yapanların çürüyecek bir mezarları bile yok.
Şehre böyle yüksekten bakınca güzel oluyor biliyor musun? İnsan nefes aldığını hissediyor halen, yaşadığını. Dağlarda öyle olmuyor. Yüksek tepelerden geniş ovalara bakarken ne kadar yalnız olduğunu anlıyorsun. Zaman duruyor sanki. Sadece sen konuşuyormuşsun gibi. Dünyanın böyle bin bir türlü hali var işte. Değişmeyen tek şey ne biliyor musun? Senin gibi kansızlar. Senin gibi kansızlar her yerde. Dağda, ovada, şehirde.
Ne diyorsun buna?
Seninle bir anlaşma yapalım. Sen bana bir sırrını söyle, ben de sana.
Savaş, sen durumun ciddiyetinin farkında değilsin galiba. Öleceksin. Burada cayır cayır yanıp bağıra bağıra öleceksin.
Önce beni çöz, anlatacağım.
Sen benim masum kızıma zarar verdin. Sadece bu yüzden bile ölmeyi hak ediyorsun. Ben sana canın yanmasın diye şans vermeye çalışıyorum. Anladın mı?
Önce beni çöz, anlatacağım.
Önce sorduğum sorulara cevap ver. Cevabın beni tatmin ederse bu da seni bırakmak yerine kafana sıkacağım. Anlaşma bu.
<laughs> Saçmalık.
Sen bilirsin. Benim zamanım var.
Kimse yok mu?
Güneşin batmasına 3-4 saat var. Sonra gece olacak. Biraz serinlersin. Sonra yine sabah. Yanmaya devam. Yani hak ettiğin cehennem bu mu bilmiyorum ama epey canı yanacak.
Maalesef sorduğun soruların cevapları bende değil.
Anlaşıldı. O halde elveda Savaş kardeş. Elveda.
Maraşlı. Maraşlı.
Ne oluyor lan? Ne haber?
Lan kimsiniz lan siz? Lan gel! Lan bırak! Bırakın lan! Lan kimsiniz siz?